San Sebastian Cheesecake bir diğer adı da neydi? Yanık cheesecake'ti. Aslında biz daha önceki programlarda benzer tarifleri uygulamıştık. Fakat o kadar çok istek aldı ki sosyal medyada, seve seve dedim. Küçük birkaç değişiklik yaptım. Böyle çok da güzel oldu. Peki ilk püf noktaları ve malzemeleri neler acaba? Krem beyaz peynir kullanacağız. Unutmayın, labne değil, krem beyaz, şeker, yumurta, bağlamak için biraz un ve kremam var. Bunu daha üst boyuta ise sosu taşıyacak. Bugün mandalinalı bir sos hazırlayacağım sizler için. Tam da mevsimi. Taze sıkılmış mandalina suyu, taze nane, suyumuz, şekerimiz ve bağlamak için de birazcık nişasta kullanacağım. Peki ilk olarak ne yapmamız gerekiyor? Fırınınızı mutlaka önceden iki yüz on dereceye ısıtın. Bu en önemli nokta. Fırın ısınmış olacak. İkinci olarak kullanacağımız bütün malzemelerin hepsi oda sıcaklığında olacak. Farz edelim ki yumurtalarınız soğuk. Ne yapacaksınız? Ilık suyun içinde kabuklarıyla beraber yirmi dakika bekletirseniz aynı şekilde krema ve peyniri de paketlerini açmadan kapalı iken bekletirseniz oda sıcaklığına yirmi dakikada gelecektir. Bunlar en önemli püf nokta. Tarifi yapmaya başlamadan önce kalıbı da göstermek istiyorum. Bu oldukça akışkan bir harçtır. Dolayısıyla kalıbınızı önce folyo ile güzelce kaplayın. Merak etmeyin, pişirme kağıdı kullanacağımız için folyo gıdanıza temas etmeyecek. Aksi takdirde kalıptan çıkaramazsınız. Bilginiz olsun. Bunu da söyledik. Yavaş yavaş da tarife başlamak istiyorum. Tarife geçmeden de söz vermiştim, programın başında hatırlatacağım. Sürprizli, hediyeli programlar tam gaz devam ediyor. Hediyeler, sürprizler sizin olsun istiyorsanız pazar günleri ikide programı mutlaka izliyorsunuz. Kaçıncı dakika olduğunu ben de bilmiyorum. Size özel bir kod vereceğiz. İşte o kod ile beraber Instagram gülşahşen nokta com nokta tr'deki son paylaşımın, unutmayın, ana sayfadaki profildeki son paylaşım tarif videosuna dönün. Açıklama kısmını okuyun. Kodunuzla beraber sizi orada bekliyor olacağız. Şimdi tarifimize geçelim. İlk olarak krem beyaz peynirle, tekrar söylüyorum, labne değil. Neden labne değil? Çünkü labne krem beyaza göre çok daha suludur. Şayet kullanacaksanız labne, mutlaka bir saat tel süzgeçte kağıt havlu yardımıyla süzmeniz gerekir. Birinci aşama, krem beyazı aldım. Üzerine ilk olarak şekerimi ilave ediyorum.
Karıştırma kabımın kapağını kapatıyorum. Gömleğimi kirletmek istemiyorum. Güçlü bir mikser kullanmam gerekiyor. Düşük devirde başlayarak yavaş yavaş hızlanarak minimum dört dakika peynir ve şekeri çırpıyorum. Yumurtalarımı da çırptıktan sonra tekrar kapağı açıyorum. Kenarda biriken tüm malzemeyi alıyorum. En önemli diğer püf noktası karışımın pürüzsüz olması. Her malzeme ekledikten sonra bu işlemi mutlaka yapacağım. Yine mikser çalışırken yavaş yavaş unumu ekliyorum. Şimdi sırada kremam var. Dikkatli bir şekilde aldım. Yine karıştırma kabımın tam ortasına bırakıyorum. Kremanızı ilave ettikten sonra lütfen çok uzun süre çırpmayın. Karışıma yedirene kadar çırpmanız yeterli. Aksi takdirde kremanız böyle içeride pıtır pıtır olabilir. Karışımımız hazır. Artık mikserden kurtulabilirim. Cheesecake harcımız hazır. Kıvamı aynen böyle olacak. Şöyle tekrar göstereyim size. Şimdi kalıpla buluşabilirler. Kalıpla harcı buluşturdum. Şimdi şöyle fazla gelen kısımları kesiyorum.
Artık fırına gidebiliriz. Unutmayın, kesinlikle önceden ısıtılmış iki yüz on derece fırında. Fırınınıza göre değişebilir. Mesela benim evdekinde yirmi beş dakikada pişiyor. Buradakinde otuz dakikada. O sebeple ben otuz dakika tutacağım. Üzeri kızarana kadar, hani böyle adına yakışır yanık cheesecake olana kadar pişireceksiniz. Benim için süre başladı. Şimdi hızlıca sosunu da hazırlamak istiyorum. Sosum için eşit miktarda mandalina suyu ve suyum var. Şeker de kullanacağız. Peki nasıl ilerleyeceğiz? İlk olarak sos tencereme mandalina suyunu alıyorum. Aldıktan sonra kullanmam gereken sudan biraz daha alıyorum ki bütün tortular da içine girsin. Ve suyumu ilave ediyorum. Üzerine şekerimi ilave ediyorum. Ve ocağın altını açıyorum. Şeker tamamen eriyene kadar bu şekilde pişireceğiz. Soslar böyle pürüzsüz olduğu zaman bana birazcık hazır hissi veriyor. Ben tarife yazdım ama nasıl arzu ediyorsanız o şekilde hazırlayabilirsiniz. Bir yandan da nişastayı hazırlayalım. Nişastayı direkt bu şekilde sosun içine gönderirseniz topaklanır. O sebeple yarım çay bardağı kadar suyla açacağım. İyice karıştırıyorum. Hiç topak kalmasın. Nişastayı hazırladıktan sonra da ara ara sosunuzu karıştırın. Şeker tamamen eridi. Sosum da kaynamaya başladı. Aynı çırpıcıyı kullanabilirim. Yavaş yavaş içine ilave ediyorum nişastamı. Hiç bırakmadan karıştırıyorum. bir iki dakika içinde hızlıca koyulaşacak. Benim sosum istediğim kıvama geldi. Son bir kere karıştırıyorum. Ocağın da altını kapattım. Şimdi naneme olduğu gibi sapları yukarıda kalacak şekilde ki sonra daha rahatlıkla alabileyim. Sosumun içine batırıyorum. Bakın hepsi yukarıda kaldı. Kapağını kapatıyorum ve bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Cheesecake de neredeyse oldu olacak. Bu arada benim cheesecake'im soğudu. Onu dışarı alacağım.
Cheesecake'im artık güzelce soğuyacak. Bir gün dinlenen San Sebastian'ımı dikkatli bir şekilde açıyorum. Sizin için güzel bir dilim hazırlayacağım. San Sebastian'ın içi aynen bu şekilde hafif akışkan olmak zorunda. Çünkü o donmuş, koyu kıvamlı bir cheesecake değil. Şimdi üzerine şu şekilde iki yemek kaşığı mandalina sosundan ilave ettim. Bence bir tutam da nane şahane olur. Şimdi sırada böreğim var çünkü nar gibi kızardı.